Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar harika bir güncelleme spoilerı aldık. Hep birlikte bunu inceleyeceğiz. Ve sizin arkadaş eşiniz kim? Bununla ilgili test yapacağız. Soru ve cevapları yanıtlayacağız. Bakalım bizim mükemmel arkadaşımız kimmiş? Videomuza geçmeden önce
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Haydi geçelim bakalım. Evet şimdi spoilerımızı okuyalım.
Selam kankilerim.
Merhaba Selam huysuz ayıcık. Yeni spoiler geldi.
Ne?
Ne? Çok güzel bir spoiler geldi. Şimdi ona bakacağız hep birlikte.
Bakayım.
Bak bakayım beğenecek misin? Okuyorum.
Ne?
Dinleyecek mi?
Evet.
Tamam dinle. Hindistan cevizi suyu yudumlarken, etrafımdaki sohbeti dinlerken fark ettim ki herkes bu tatlılığı çok seviyor. 5 kat daha fazla dedikodu diyor arkadaşlar.
Kadar.
Tropikal meyve suyumu yudumlarken dondurma kuyruğunda konuşulanları duyarak duyduğum bir haber geldi.
Dondurma mı? Yiyelim mi?
Evet yeriz. Dondurma yeriz tamam mı?
Canım çok çekti çünkü çok severim.
Ay. Hadi bakalım tamam. Tom ve ve konuşan Tom Petpot geliyor arkadaşlar. Çok merak ediyorum Petpotları nasıl olacak acaba bunlar?
Ay düşünsene yanında Tom var.
Evet çok güzel olacak bence de. Huysuz ayıcık seni değiştirebilirim Tom'la.
Hayır.
Ya da Angela ile değiştirebilirim seni.
Angela Angela.
Hayır.
Değiştirmeyeyim mi?
Hayır.
Bak bakalım senin en çok beğendiğin hangisi olabilir bu Petpotlardan? Huysuz ayıcık.
Ee,
Hiç
şu.
Hangisi? Gözlüklü olan mı?
Hayır.
Şu mu?
Evet çünkü onun üstü mavi.
Ha, bu ben galiba. Bunun adı ben olması lazım arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama bakacağız şimdi. Evet, e, evet doğru duydunuz. Konuşan Tom, Angela, Hank, Becca ve ben. Evet, bu ben olması lazım. Evet, bunlarla ilgili bu, bu pet potlar gelecekmiş arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok tatlılar hepsi.
Petpod'un şekli çok güzel değil mi?
Evet.
Kediler bak şuradan.
Şu, şu mu?
Hı hı.
Ha, evet değil mi? Pet potu güzel olmuş.
Ben en çok
Sen, sen hangisini beğendin en çok?
eee tavşanla olan güzel gibi görünüyor.
Şu mu? Becca. Becca'yı mı beğendin? Evet, bizim tavşanlara benziyor değil mi?
E, ama o tavşan siyah, bizimkiler pembe.
Evet, doğru. Şimdi her birinin kendine özgü bir kişiliği ve hepimizin bildiği ve sevdiği belirgin çekiciliği var. Sadece birini seçmek zor olacak. Bu yüzden mükemmel çözümü getirdim. Mükemmel tatil arkadaşınızı keşfetmenize yardımcı olacak bir kişilik testi diyor arkadaşlar. Şimdi bu kişilik testini hep birlikte çözelim. Videoyu izlerken çözün arkadaşlar. Yorumlara da mükemmel arkadaş eşinizin kim olduğunu yazın.
Yazın.
Merakla bekliyorum yorumlarınızı. Soruları cevaplayalım arkadaşlar.
Şimdi birinci sorumuz. İdeal cumartesi gecesi planınız nedir diyor. Evet, en son çıkan aksiyon filmini izlemek için sinemaya gidin.
Bilmiyorum.
Yeni bir dans rutin yaratın ve videosunu çekin. Pizza ye ve televizyonda ne olduğunu gör. Yeni bir yemeği deneyin ve ardından yepyeni bir dizi izleyin. Belgeseller izleyin ve bilim temalı bir bulmaca üzerinde çalışın. Hangisi Mevacım? Çöz bakalım. Hadi hangisini seçiyorsun?
C şıkkı.
C. Pizzayı ve televizyonda ne oldu?
A, C şıkkı değil. D, D şıkkı.
Yeni bir yemeği deneyin ve ardından yepyeni bir dizi izleyin. Bu mu?
Evet.
Sen. <laughs> İyi peki tamam.
Evet.
Ben de burada eee, sinemaya gitmeyi tercih ediyorum arkadaşlar.
Aksiyon filmi.
A şıkkı diyorum. Çalma listenizde mutlaka olması gereken şey nedir? Neşeli ve patlayıcı vuruşlar. Akılda kalıcı pop ve dans parçaları, Noel şarkıları, karanlık pop ve alternatif müzik, klasik müzik.
Neşeli ve patlayıcı A şıkkı.
Neşe ve patlayıcı vuruşlar <laughs> tamam. Şimdi iştahınızı nasıl tanımlarsınız? En çok kim acı biber yiyebilir gibi bir meydan okumaya <laughs> hazır olun.
Ay.
Çok sağlıklı yeşil smoothie'leri seviyorum. Her şeyi yiyorum, her zaman açım.
Yok.
Tayland mutfağı gibi egzotik yiyeceklere tutkun. Sadece beyni besleyen şeyleri <laughs> yiyorum.
D şıkkı.
Tayland mutfağı.
Evet. Hiç görmedim ama lezzetlidir.
Allah Allah. O da iyiymiş. En çok neyi izlemekten keyif alıyorsunuz?
Ee, nerede?
Çok fazla patlamanın olduğu aksiyon filmleri, en çok konuşulan dizi, komik olduğu sürece her şey, ilgi çekici hikayeler, hikayeler, bilim kurgu.
A şıkkı. Aksiyon filmleri.
Aksiyon filmleri mi?
Evet.
Evet, kendinizi tek kelimeyle nasıl tanımlarsınız? Benim de burada en çok sevdiğim hmm, komik olduğu sürece her şey olabilir.
Parlak mı?
C şıkkı.
Ha.
Evet, yenilikçi, parlak, rahatla, meraklı, akıllı.
Ee, bilmiyorum.
Hadi seç birini. Huysuz. Kendinizi tek kelimeyle nasıl tanımlarsınız? Yenilikçi, parlak, rahatla, meraklı, akıllı.
Ben
Akıllı.
ben kendimi bilmiyorum.
Çünkü ben çok akıllıyım.
Bak sen Allah Allah. <laughs> Çok akıllısın evet bence de. Şimdi ben de o zaman e, şimdi ben kendimi hmm, yenilikçi olarak görüyorum. Meva seni de meraklı olarak görüyorum. Sen biraz meraklısın. Evet şimdi çoğunluk Ayşe.
Beni ne olarak görüyorsun?
Sen de sen de biraz sen de huysuzsun evet.
Huysuz.
Ama akıllısın da ve meraklısın.
Ama orada şık yok. Keşke huysuz şıkkı olsaydı. Huysuz ayıcık koyar.
Evet doğru. Şimdi burada en çok senin hangisi çıktı? Meral sen D şıkkını çok söyledin galiba. Tayland mutfağı dedin.
Sen şey o
Şunu dedin, D dedin ve meraklı. Sana D çıktı Meva. Sana e, sen en çok D'yi seçtiğin için D'ler senin çoğunlukta oluyor. Şimdi D, S, aa seninki tavşan çıktı. Arkadaşlar Meva zaten tavşanı beğenmişti. Becca'yı beğenmişti. Ona yine D B şıkkı evet.
hayır ya Sağ.
Heyecanlı, yeni deneyimleri seversiniz ve her şeye karşı benzersiz bir zevkiniz var.
Oho.
Arkadaş ruh eşini <laughs> ruh.
Ruj.
Bizim de evde tavşanımız var.
Evet bizim de tavşanımız var arkadaşlar.
Çok tatlı bizim tavşan.
Evet iki tane beyaz tavşanımız var. Konuşmuyorlar ama bunlar konuşan. <laughs>
Belki bir gün videoya getiririz.
Evet olabilir. Onları da videoya davet edebiliriz bir gün.
Çok güzel olur.
Sürpriz yapabiliriz arkadaşlar. Ee, senin ruh eşin Becca'ymış. Tavşan Becca. Evet seninki çoğunlukla Becca. Benimki de çoğunlukla hmm, bakıyorum şimdi.
Aşkı.
Ha?
Aşkı.
Benimki çoğunlukla A şıkkı değil. Klasik müziği seçtim. Belgeselleri seçtim. Hmm, bilim kurgu. <laughs> Benim de çoğunlukla E şıkkı galiba arkadaşlar. E şıkkında konuşan ben var. <laughs> Konuşan ben çıktı bana ama ben burada en çok şunu e, Hank'i çok beğendim.
Senin? Sen hangisini seçtin?
Çok şirin görünüyor. Ve Angela'yı da çok beğeniyorum zaten. Hepsi çok güzeller. Gerçekten bunları e, seçmek biraz zor. Görünüşe göre birden fazla harf için aynı sayıda cevap seçtiniz. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Siz farklı kişiliklerin eşsiz ve muhteşem bir karışımısınız diyor. 4 Temmuz neredeyse geldi. 4 Temmuz'u duymuşsunuzdur değil mi? Amerika Birleşik Devletleri'nde Bağımsızlık Günü. Havai fişekler, piknikler ve tabii kırmızı beyaz, beyaz mavi temalı birçok kıyafetle bilinen bir bayrammış arkadaşlar.
Uy.
PKXD'de güzel kutlamaları sevdiğinden süper şık şenlikli kıyafetler ve uçmaya hazır yepyeni bir evcil hayvanlar buraya geldi ve bu evcil hayvana ben bayıldım arkadaşlar. Huysuz. Sen de çok beğeneceksin bence.
Ha. Ne?
Kartal.
Özgürlük ve gücün sembolü kartal.
O Beşiktaş.
Evet, çok güzel bir pet gelecek arkadaşlar. Merakla bekliyorum kartalı.
Çok
Ben de.
Evet, alacağım.
güzelmiş.
Bunu alacağım.
Anında.
Huysuz seni de üzerine bindiririm. Uçarız artık olur mu?
Niye beğendim? Çünkü Beşiktaş'ta Kartal olduğu için.
Evet doğru. Ben de onun için beğendim.
Hı.
Çünkü ben Beşiktaşlıyım. Merhaba ablam da sen de ama babam e, Galatasaraylı.
Evet doğru.
Babaya getiriyor.
Babamız yani.
Aynen ve çok güzel bir zırh geliyormuş arkadaşlar.
Köpek balığı.
Köpek balığı, robo köpek balığı zırhı.
Alacağım.
Evet bunu da çok merak ediyorum.
İnşallah paralı değildir. Her şeyimi biriktirdim valla.
Öyle mi?
Tralala, tralala.
Arkadaşlar bana e, çarktan 100 elmas çıktı. Şu an 132 e- elmasım var.
Bravo. Çok şanslısın anneciğim.
E, ve o şey sürpri- günlük kutudan da e, bana e, böyle içinde balık olan bir çanta çıktı.
Hmm, çok şanslısın.
Ama şu an giymedim.
Tamam.
Çünkü çok güzel değil.
Şimdi arkadaşlar bu köpek balığı zırhı yarı makine yarı deniz canavarıymış. Şık bir şekilde yüzmek ve karada bile ürperti göndermek isteyenler için üretildi diyor. Keskin hareketleri ve çarpıcı görünümüyle her sahil yürüyüşünü gerçek bir su altı görevine dönüştürüyor. Evet çok güzel bir zırha benziyor arkadaşlar. Ve parlayan her şey neon değildir diyor.
Çok güzel.
Ve çok güzel nötr tonlu e, giyim koleksiyonu gelecekmiş.
Zarafet, minimalizm ve bazen daha azını gerçekten daha fazla olduğunu bilenler için bir sürü tavır getiriyor diyor.
Ay çok güzel. Kız, kızın üstündeki kıyafet çok güzel.
Evet çok güzel kıyafetler geliyor arkadaşlar. Ben de beğendim.
Ama şu topu, şu siyah topuzlu olan sen.
Şu mu? Şunu mu beğendin?
Evet. Öbürü kötü.
Hmm.
Öbürü daha iyi.
Kötü.
Tamam şimdi evet son dakika spoiler uyarısı ve çok güzel bir haber daha jaqueli geri dönüyormuş arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi jaqueli'nin muhtemelen paketi geri dönecek. Gelecek.
İkinci kez.
Ne?
İkinci kez.
Evet.
İkinci veya üçüncü kez.
Ve Teddy de burada Prozino bile geri dönüyor diyor. Çok güzel görünüyor. Şurada ne helikopteri de mi varmış?
Aha helikopter de var.
Evet güzel bir paket daha gelecekmiş arkadaşlar ve şimdi bu kadar bu güncelleme spoilerımız.
Alır.
Arkadaşlar bir de bir önceki videomuzda çekiliş yapmıştık. Onu da bugün short videosu olarak yayınlayacağım. Çekilişe katılan arkadaşımız da buna dikkat baksın. Short videosuna baksın arkadaşlar. Oradan e, bakalım acaba hangi arkadaşımız iki tane köpek balığı hediye edecektik petlerden. Acaba hangi evet köpek balığı verecektik bir önceki videomuzdan yarışma çekiliş yapmıştık arkadaşlar.
Köpek balığı mı verecektik?
Evet arkadaşlar spoilerımız bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Like atın. Bak like atmıyorsunuz ha.